İçinde bulunduğumuz e, kilise Aziz Yuhanna'ya ait bir kilise. Aziz Yuhanna kimdir diye baktığımızda e, İsa'nın havarilerinden biridir ve İncil yazarıdır. Hazreti İsa çarmıhtayken e, söylediği son sözlerden biri e, Hazreti Meryem'e ve Yuhanna'ya işte senin annen, işte senin oğlun deyip birbirine emanet ettiğini biz bilmekteyiz. Yuhanna e, daha sonra Efes'e geldiğini biliyoruz ve burada yüz yaşına kadar yaşadığını ve bu alanda arkamda gördüğünüz alanda gömüldüğünü bilmekteyiz. E, bu alanda erken dönemde kimilerine göre, kimi araştırmaya göre üçüncü yüzyıl, kimilerine göre e, İsa'dan sonra dördüncü yüzyılda bir baldaken tarzında küçük bir e, yapı yapılıyor, haç planlı. Daha sonra bu genişliyor. Bazilikal planlı bir kilise ve en sonunda beşinci yüzyılda, İsa'dan sonra beşinci yüzyılda Ayasofya ile çağdaş Justinianus zamanında ve karısı Theodora zamanında kilisenin genişlediğini biliyoruz. E, tabii ki bu kazı günümüzde, yani bu yıl itibariyle yüz yılını doldurmuş bir kazı, aralıklarla da olsa. İlk kazılar e, işgal döneminde bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yunanlı general Sotiriou tarafından başlatılıyor ve direkt olarak Aziz Yuhanna'nın mezarı üzerinde kazı başlatılıyor. Daha sonra çeşitli dönemlerde kazılar devam ediyor. Günümüzde de hala araştırması ve üzerine incelemesi bitmemiş bir yapı aslında. Ee, dediğim gibi Ayasofya ile çağdaş Batı Anadolu'daki çok önemli bir Ortodoks Hristiyanlık yapısından bahsediyoruz.
Hmm.
Kaldırdınız tuğlaları.
Hmm.
Öyle mi? Karahantepe çıktı şimdi.
Tabii.
Aynen. Şimdi bir tane de üç dört tane varmış öyle yer. Aynısını.
Evet, iki bin yirmi bir çalışmalarının sonucunda yaptığımız son alandaki çalışma e, kilisenin kuzeyi diye tabir ettiğimiz bu alanda gerçekleşti. E, biz biliyoruz ki zaten daha önceden görüyorduk, kilisenin kuzey haç kolundan bu tarafa doğru bir kapının var olduğu görülmekteydi. Bu tarafta bir yönelim vardı. E, yaptığımız jeofizik çalışma sırasında e, görülen anomaliler burada anıtsal bir yapının, hemen arkamda bulunan tepede anıtsal bir yapının olduğunu bize gösterdi. Biz buna istinaden e, başlattığımız kazı çalışmaları sırasında e, geç Bizans döneminden başlayarak Orta Bizans ve erken Bizans, belki de Theodosius dönemine tarihlenen hemen yanında duran e, duvarı ortaya çıkardık. Buradan gelen malzemeler tabii ki şu anda değerlendirme aşaması seramik malzemeler. E, ilk etapta söyleyebileceğimiz geç Roma dönemine ait yoğun miktarda konteks malzemenin geldiğini görmekteyiz. Bu alan için e, e, bir ilk sayılabilir çünkü geç Roma seramik malzemesi burada oldukça azdı. E, kazı tabii ki on iki aylık sürece e, geçen bir kazı, yani e, iki bin yirmi iki yılında on iki aylık bir e, kazı sürecine gireceğiz. E, bu aşamada e, depolarda bu malzeme çalışıp daha kesin bilgiler elde edebileceğiz. E, onun dışında e, kilisenin çevresinde ve bulunduğumuz şuradaki alanda çıkan iskeletler yaklaşık sekiz tane birey ve kilisenin içinde de bir takım mezarlara dair yaptığımız çalışmalarda e, geç Bizans ve Orta Bizans dönemine ait e, iskeletler ortaya çıkardık.
Tabii bir seyredip direkt kanalizasyon gitmeyi bilmiyorum, ona göre sonra şey yapmadan ona göre konuşuyor zaten. Biz ölüyoruz ki zaten.